Bakın 18 Kasım geliyor. Tekrar söylüyoruz. Eğer son 3 ay içerisinde şirket açmadıysanız ya da 5 ay içerisinde, 3 ay diyelim biz buna, ya da bazı bankalardan açmadıysanız Gov.uk'ye gidip lütfen ama lütfen dijital ID'nizi onaylatın. Dijital olarak. Nedenini de söyleyeyim. Çok basit. Çünkü yapmazsanız daha sonra özel şirketlere gideceksiniz. Onun için de para ödeyeceksiniz. Belki ceza da ödemeniz gerekebilir. Ne gerek var? Kasım'ın 18'ine az kaldı. Yani bir şirketiniz varsa, hisseniz varsa gidin, başvurun. Ne olur ya. Çok zor değil. 5 dakikanızı almıyor. Yani istiyorsanız daha sonra cezalı yaparsınız. Sizin bileceğiniz iş. Ya da muhasebecinizi söyleyin, yaptırsınlar sizin için. Anlaştık mı? Kasım'ın 18'ine az kaldı. Dijital ID'ye karşı çıkan arkadaşlar burada ne yaparlar? Ben merak ediyorum doğrusu. İyi bakın kendinize. Mükemmelsiniz gene. Maşallahınız var. Allah nazarlardan saklasın hepinizi.